Merhaba. Bugün seninle hayatta hiçbir zaman tamamen çözemeyeceğin bazı sorunlar hakkında konuşacağız. Evet, yanlış duymadın. Hayatta bazı şeyler var ki ne kadar çabalarsan çabala, ne kadar öğrenirsen öğren, ne kadar değişirsen değiş, asla tamamen ortadan kalkmayacak. Ama bunların ne olduğunu öğrenmek hayatta boşa zaman kaybetmeni ve üzülmeni engelleyecek. Şimdi hazırsan beğen düğmesine bas, video başlasın. Hayatta en büyük kaygılarımızın temelinde belirsizlik yatar. Hepimiz bir şekilde hayatımıza daha fazla düzen, rutin ve tahmin edilebilirlik katarsak bu kaygıdan kurtulacağımızı düşünürüz. Ama gerçek şu ki belirsizlik hayatın bir parçası ve asla tamamen ortadan kalkmayacak. Peki bununla nasıl başa çıkabilirsin? Aslında çözüm belirsizliği kabullenmekte yatıyor. Şunu fark etmelisin. Hiçbir şey kesin değil. Hiçbir zaman kesin olmadı ve hiçbir zaman da kesin olmayacak. Herkes tıpkı senin gibi hayatını el yordamıyla yaşıyor. Evet, favori gurun, ünlü ya da 10 milyon takipçili YouTuber'ın bile aslında ne yaptığı konusunda tam bir fikri yok. Bir dahaki sefere bir karar vermekten çekindiğinde ya da değişimden korktuğunda kendine şunu hatırlat. Her şey zaten belirsizse biraz daha belirsizliği hayatına davet etmek gerçekten bir şey değiştirir mi? Belirsizlikten kaçmak yerine onu kucakla. Çünkü gelecek belirsizliğin içinde saklı. Modern dünyada hepimiz daha üretken olmak, daha fazlasını başarmak için kendimizi zorluyoruz. Google takvimimizi daha iyi organize edersek, yapılacaklar listemize daha fazla madde eklersek, bir gün o huzura kavuşacağımızı düşünüyoruz. Ama işin aslı şu: üretkenlik asla bitmeyecek bir oyun. Yapılacaklar listesi bir illüzyon. Her şeyi tamamladığında oyunun bittiğini düşünüyorsun. Ama aslında oyun hiç bitmiyor. Üretkenlikle kurduğun bu toksik ilişkiyi fark etmek ve onu dönüştürmek senin elinde. Bunun yerine kendine şunu sor: benim asıl amacım ne? Günlerini ne kadar çok iş yaptığınla değil, o anda ne kadar orada olduğunla değerlendir. Çünkü hayat şu anda yaşadığın andan ibaret. İşler seni asla şu andan daha bilinçli ya da özgür yapmayacak. Öyleyse üretkenlik yerine anda olmayı seç. Görevlerin hiç bitmeyeceğini bilerek onlara gülümseyerek yaklaş. Çünkü onlar sadece birer illüzyon. Güvensizlik hepimizin hayatında var. Ve çoğu zaman bu güvensizliklerimizden kurtulursak kendimizden emin bir şekilde yaşayacağımızı düşünürüz. Ama gerçek şu ki güvensizlik bir kertenkelenin kuyruğu gibi. Onu kesersen bir süre sonra daha güçlü bir şekilde geri gelir.
Güvensizlikle başa çıkmanın yolu, onu tamamen ortadan kaldırmaya çalışmak değil, onu kabullenmek ve hatta onunla bütünleşmek. Kendini olduğun gibi kabul et. Çünkü insanlar kendinden emin ve kusurlarıyla barışık insanlara hayranlık duyar. Tıpkı bir ağaç gibi sen de kendin olarak var ol. Güvensizliklerin seni tanımlamasına izin verme ve fakat onları reddetme. Onları kabul et ve kendini olduğun gibi sev. Özellikle içe dönük insanlar için en büyük korkulardan biri kendini başkalarına açmaktır. Başkalarının senin karanlık ya da kusurlu yanlarını keşfedeceğinden korkarsın. Ama gerçek şu ki, kendini açmak özgürleşmenin bir yoludur. Bir sohbete katılmak, bir grupla tanışmak, bir yabancıya içki ısmarlamak ya da sahneye çıkıp şarkı söylemek. Bunların hepsi seni hayatın sınırlarından kurtarır ve gerçek benliğine ulaşmanı sağlar. Kendini açtığında, bunu neden daha önce yapmadım diyeceksin. Çünkü aslında o kadar da korkunç değil. Kendini saklamak yerine dünyaya açıl. Unutma, hayat herkesin gözü önünde geçer. Buna alış. Haz, hayatımızda bizi geçici olarak mutlu eden şeylerdir. Bir şeyler atıştırmak, içki içmek, sosyal medyada kaybolmak. Bunlar bizi anlık olarak rahatlatır ama uzun vadede hiçbir şeyi çözmez. Haz, her zaman bir bedelle gelir. Anlık hazlar geçici bir rahatlama sağlar ama ardından daha büyük bir acı ya da pişmanlık getirir. Bunun yerine uzun vadeli ve kalıcı hazlara yönel. Zorluğa şimdi katlan ki gelecekte daha büyük bir tatmin yaşayasın. Stoacı filozof Musonius Rufus'un dediği gibi, zor bir işi başarırsan çabuk unutulur ama iyi sonuç kalıcı olur. Haz uğruna utanç verici bir şey yaparsan haz çabuk geçer ama utanç kalır. Öyleyse peşinden koştuğun hazzı dikkatlice seç. Son olarak hayatta asla tamamen kurtulamayacağın en büyük gerçek, sorunlar. Hepimiz yeterince çalışırsak, yeterince öğrenirsek, yeterince değişirsek hayatımızdaki tüm sorunları çözebileceğimizi düşünürüz. Ama gerçek şu ki sorunlar hayatın bir parçası. Sorunları tamamen ortadan kaldıramazsın ama onların kalitesini iyileştirebilirsin. Sorunları çözmeye çalışmak yerine onlarla nasıl daha iyi başa çıkacağını öğren. Çünkü hayat sorunlarla dolu bir yolculuk. Ve işin en güzel yanı bu sorunların aslında birer çözümü yok. Tek çözüm onların var olduğunu kabul etmek ve onlarla birlikte yaşamayı öğrenmek.
Evet, hayatta asla tamamen çözemeyeceğin sorunlar var. Ama artık bu durumla nasıl başa çıkacağını öğrendin. Bundan sonra senin için hayat daha anlamlı ve keyifli bir hale gelecek. Belirsizliği kabullen, üretkenlik tuzağına düşme, güvensizliklerinle barışık ol, kendini aç, haz tuzağına düşme ve sorunların hayatın bir parçası olduğunu unutma. Hayat bir yolculuk ve bu yolculukta her şey mükemmel olmak zorunda değil. Kendin ol, zamanın farkında ol ve hayatı yaşa. Bu videoyu hayatta en sevdiğin kişiyle paylaş. Bu tür içerikleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendine iyi bak.